Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menüm kıymalı tepsi böreği yapacağım. Önce hamurumu yunuracağım. Şimdi hamuru yunurmaya başlıyorum. Şöyle birazcık tuz. Şöyle birazcık sirke. Sirke birazcık böreğe gevrek yapsın diye hem daha güzel oluyor. Şimdi yunurmaya başlayacağım. Şöyle tuzu şöyle dağıtıvereyim. Çünkü yavaş yavaş yunura yunura suyunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu yunurdum. Şöyle hamurum dinlenirken böreğimin iç malzemesini yapacağım. Tepsi. Ocağımın altını yaktım. Şöyle tenceremi koydum. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yağım ısındıktan sonra da soğanımı koyacağım. Şöyle biraz ısınsın. İki büyük soğan şöyle küçük küçük doğradım. Şöyle. Birazcık kavuracağım. Soğanlarım şöyle güzelce öldü. Yarım kilo yağlı kıymamı şöyle içine atıyorum. Kıymam gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Şimdi baharatlarını atıyorum. Tuz, pul biberi, karabiber. Şöyle, şöyle iç harcımız hazır. Soğumaya bırakıyoruz. Sonra görüşürüz. Hamurum gördüğünüz gibi dinlendi. Şimdi bezlemeye başlayacağım. Şöyle birazcık un katayım. Şöyle. Küçük küçük beze yapacağım. Gördüğünüz gibi bezelerimi aldım. Şimdi açmaya başlıyorum.
Gördüğünüz gibi açtım. Şimdi şöyle üstüne şöyle sıvı yağ sürüyorum. Şöyle. Böyle altı kat yapacağım. Ondan sonra açacağım. Böyle altı kat oldu. Bunu böyle koyuyorum. Sonra gerisini de yapacağım. Sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi altı tane altı tane böyle koydum böyle üstü üstüne. Kendi altını yağladım. Üçünü yaptım. Şimdi açacağım. Gördüğünüz gibi açtım. Tepsimi de yağladım. Şimdi bunu tepsime yerleştireceğim. Bir saniye. Tepsime hamurum bezemi yerleştirdim açtığımı. Şimdi kıymamı şöyle dağıtarak yapacağım. İkinciyi de açtım. Gördüğünüz gibi ikinci katın kıymasını da koydum. Şimdi tekrar şöyle açtım. Hamurumu da şöyle açtım, hamurumu da şöyle yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi hazırladım tepsime. Şimdi keseceğim. Gördüğünüz gibi böreğimi kestim. Şimdi bunun içine üç kaşık yoğurt, üç yemek kaşığı yakında sıvı yağ koydum. Şimdi üstüne süreceğim. Şöyle. Sosumu şöyle güzelce sürdüm tepsime. Çörek otuyla küncümü de şöyle. Arkadaşlar şöyle güzelce şöyle serptim. yüz seksen derecede fırında pişecek. Üzeri kızarana kadar. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi tepsideki böreğim pişti. Kıymalı böreğim. Deneyen, izleyen arkadaşlarıma afiyet olsun. Deneyenlere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Bol bol yorum, beğeni, yorum yazan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim beni destekledikleri için.